Açıklayacak. Ödüller ödül gibi, alanlar adam gibi olsun her zaman. En iyi albüm S. Mustafa Ceceli.
Çok sevdiysen, bir geçersen, mazimi savura savura beni rüzgarlarla, kalbimi bir arada tutamam, yaşayamam, son nefesim ol içime. Ne zaman istersen aynı yerdeyim ben. Eskaza sevmişsen kalbim
Gerçekten bu ödülü sana vermekten kırk beş senedir bu işe emekçi olarak katılan ben gurur duyuyorum.
beni
Hep böyle olsun.
Teşekkür ederim. Yaşayamam, son nefesim ol içime. Sevgili Samsun Demir'i de sahneye alabilir miyiz efendim kuvvetli alkışlarınızla?
Evet, ben burada yazmadığım için, yoksa Samsun'a bir şeyim yok ya. Samsun seni yazmamışlar buraya. İçerideyken de sordum, dedim burada albümü yapanın ismi yok dedim. Doğan Müzik Yapım, Samsun Demir gibi. Hoş geldin.
Efendim öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Heyecanımı maruz görün. Ee, ben bu gece babamla katıldım. Bana altı yaşında bir ork almıştı. Serüven başlamıştı. O yüzden kendisine teşekkür ediyorum öncelikle. Bizim bir buçuk yaşında bir oğlan var, Arın. O da şimdi televizyonda seyrediyor. Bunu eminim ki gelince oyuncak yapacaktır kendisine. Götürmek için sabırsızlanıyorum. Müsaade ederseniz albümde emeği geçenleri, sözleri, müzikleriyle ruh katanlara buradan teşekkür etmek isterim. Ahmet Hulusi, Alper Altuntoprak, Şehrazat Eflatun, Soner Sarıkabadayı, Nilkara İbrahimgil, Ravi İncigöz, Ömer Naci Ergin, Tayfun Turan, ismini unutmamaya çalışıyorum. Ve bu albüme ismini veren Ender Çabuker, S, söz müzik düzenleme. Ve benim için her zaman kalbimde, yüreğimde derinliği, müziğimizin sultanı Sezen Aksu'ya da çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun efendim.